27 Haziran Pazar günü İzmir'de gerçekleşecek koşularda start alacak olan safkanların bazılarının idman görüntüleri sizlerle birlikteyiz. Değerli yarışseverler, 2 numaralı Segula ekranlarda. İçteki safkan Segula, hemen dışında Very Gold var. Atakan Cem Dağdeviren'le 25 Haziran tarihindeki bu çalışmasında alt yüzünü 36.4, 423.4 yaptı. İçte izlediğimiz Segula. 3 numaralı Very Gold ekranlarda. Dıştaki safkan Very Gold, hemen içinde ise Segula var. Harun Gürgen eşliğinde 636.4, 423.4 yaptı. Dışta izlediğimiz Very Gold, hemen içinde ise Segula vardı. 4 numaralı Warplay ekranlarda. Mertcan Akın da 25 Haziran tarihinde 850.4, 424.6 yaptı ekranlardaki Warplay. 5 numaralı White Coin ekranlarda Harun Gürgen'le ekranlarınıza yansıyan bu galobunu 25 Haziran tarihinde gerçekleştirdi. 852.4, 426.5 yaptı Kırsafkan. 6 numaralı Zehra Naz. Dıştaki safkan, hemen içinde ise Alkılıç var. Harun Gürgen'le ekranlarınıza yansıyan bu galobunu 24 Haziran tarihinde gerçekleştirdi Zehra Naz. Rakamsal değerler 638.3, 425.3 oldu. İkinci koşuya katılacak isimlerden 1 numaralı Alkılıç ekranlarda. Feyzullah Avcı'yla 638.3, 425.3 işini 24 Haziran tarihinde gerçekleştirdi. Dışta Zehra Naz vardı. 2 numaralı Arslan Kapısı Umut Barlık'la 25 Haziran tarihindeki bu galobunda 639, 400'ünü 25.7 yaptı Arslan Kapısı. 3 numaralı Brave Queen 639.2, 426 galobunu 25 Haziran tarihinde Musa Kemal Ceylan'la gerçekleştirdi. 4 numaralı Crazy Amazon ekranlarda Ali Alpagut'la çalıştı 25 Haziran'da. 636, 423 yaptı. Dıştaki safkan Crazy Amazon'du. Hemen içinde ise Dragon Pulse vardı. 6 numaralı Rainfall'la devam ediyoruz. Arif Okan Pazar'la 25 Haziran tarihindeki bu galobunda 1000'ini 1.06, 400'ünü 24.6 yaptı Rainfall. 7 numaralı Yürü Kızım Necati Darçın'la 637.3, 425 işini 25 Haziran tarihinde gerçekleştirdi Yürü Kızım.
1 numaralı Biceroğlu Oktay Kızıldaş'la 25 Haziran tarihindeki galobunda 640,5, 400'ünü 26.3 yaptı Kır Safkan. 2 numaralı Şifne Efesi ekranlarda. Yasin Akkoyun'la çalıştı 25 Haziran'da. 641.6, 427.4 yaptı Şifne Efesi. 4 numaralı Yeksıra ekranlarda Barış Topçu ile çalıştı 25 Haziran'da. 641, 427 yaptı. Dıştaki isim Yeksıra'ydı, içinde Nikoş vardı. 6 numaralı Demirbars Çelik Hilal ile çalıştı. İçteki safkan Demirbars değerli izleyenler. Dışındaki safkansa Çelik Hilal. Seyhan Demir'le 25 Haziran'da 854, 427 yaptı Demirbars. 9 numaralı Keleşan ekranlarınıza yansıyor. Erdi Gökçe ile 25 Haziran tarihinde 640.4, 426.8 yaptı bu isim. Üçüncü koşuya katılacak isimlerden 10 numaralı Bilirkişi ekranlarda. Muhammed Burhan Öncel eşliğinde 25 Haziran tarihindeki galobunda 642.2, 428 rakamlarını yakaladı Bilirkişi. 11 numaralı Tekiner İsmail Kale ile 856, 428 işini 25 Haziran tarihinde gerçekleştirdi bu safkan. 12 numaralı Demir'den Zülfikar Kurt'la çalıştı 23 Haziran'da. Kır safkan için rakamsal değerler çalışma sonucunda 857.7, 428.5 oldu. 13 numaralı Gençberk ekranlarda 642.6, 428 galobunu 24 Haziran tarihinde Serdar Yıldırım'la gerçekleştirdi Gençberk. Üçüncü koşuya ait son görüntü Abher ekranlarda Seyhan Demir'le çalıştığı 25 Haziran'da. Kır Safkan çalışma sonucunda 641.6, 428.3 rakamlarına imza attı. 1 numaralı Doğru Kanat. 4. koşuya ait ilk görüntü. Cuma Gönültaş'la 22 Haziran tarihindeki galobunda 853.7, 400'ünü 26.7 yaptı. 3 numaralı Romenos 856.5, 429.5 işini 22 Haziran tarihinde Umut Barlık'la gerçekleştirdi Romenos.
6 numaralı Borax'la devam ediyoruz. 25 Haziran tarihindeki galobunda 641.2, 427.8 yaptı. Cuma Akkılıç'la çalıştığı Borax. 7 numaralı Gülce Hanım, Selçuk Ay Yıldız'da 644, 430 galobunu 26 Haziran tarihinde gerçekleştirdi.
Daha önce yaptığım hata vermeye devam etti ama.
8 numaralı Mahsul, Fethullah Ferhan'la çalıştı 25 Haziran'da.
Denedim.
646.5, 431.3 yaptı Kırsafkan.
Yok. Yine aynı hatayı veriyor.
9 numaralı Snowflake, içteki safkan hemen dışındaysa Tumbu Rıdvan vardı. 642.5, 428 işini 25 Haziran tarihinde Yasin İçsel'le gerçekleştirdi içteki Snowflake. İdman Pisti programı 5. koşuya ait görüntülerle devam ediyor. 1 numaralı Amiral Holt ekranlarda Ahmet Oluk'la çalıştı. 25 Haziran'da 849.3, 423.8 oldu Amiral Holt'un. 2 numaralı Red Apple ekranlarda. Ali Yıldız'la 26 Haziran tarihindeki sprintinde 400'ünü 24.5 yaptı Red Apple. 4 numaralı Akaba Göktuğ ekranlarda. Güven Özdil'le ekranlarınıza yansıyan galobunu 26 Haziran tarihinde gerçekleştirdi. 640, 426 oldu. 5 numaralı Özenger ekranlarda Melih Tezel'le 637.2, 424.7 galobunu 25 Haziran tarihinde gerçekleştirdi. 8 numaralı Matrons Hüseyin Topsakal'da çalıştı 25 Haziran'da. Rakamsal değerler Matrons için 639, 426.2 oldu. 10 numaralı The Fast Queen Zülfikar Kurt'la 25 Haziran tarihindeki galobunda 636, 400'ünü 24 yaptı bu safkan. 6. koşuya katacak isimlerden 2 numaralı Magic Apple Gökhan Çelik eşliğinde 26 Haziran tarihinde gerçekleştirdiği bu kenteriyle koşusu öncesindeki hazırlıkları da tamamlamış oldu. 4 numaralı Hasan Efe 636.7, 423.7 işini 25 Haziran tarihinde Oktay Kızıldaş'la gerçekleştirdi.
5 numaralı Poker Face ekranlarda Arif Okan Pazar'la 638,5, 425,5 galobunu 25 Haziran tarihinde gerçekleştirmişti bu safkan. 6 numaralı Wellborn'la devam ediyoruz. 427,5 sprintini 25 Haziran tarihinde Barış Güner'le gerçekleştirdi Wellborn. 6. koşuya ait son görüntü. Dumbledore ekranlarda Feyzullah Avcı ile 636, 423.7 galobunu 25 Haziran tarihinde gerçekleştirmişti bu safkan. 7. koşuda start alacak isimlerden 2 numaralı Ateş Adası ekranlarda Enes Üstün'le 25 Haziran tarihindeki galobunda 645, 400'ünü 30.2 yaptı. 4 numaralı Pişkin Kız. İçteki safkan hemen dışında Defneli var. Onur Şevket İrtiş'le Pişkin Kız 25 Haziran tarihindeki galobunda 641.8, 400'ünü 27 yaptı. İçteki isim Pişkin Kız'dı. 6 numaralı Ayduru 1000'i 1.12.8, 428.3 galobunu 20 Haziran tarihinde Tuncay Altınkılıç'la gerçekleştirdi. 7 numaralı Anania Mustafa Balık'la 644, 428.7 galobunu 25 Haziran tarihinde gerçekleştirmişti bu safkan. 9 numaralı Gülyelili işte arkada kalan Kırsafkan. Hürsev öndeki Kırsafkan, Kayaların Fatih'i ise ortada içteki isim. 1001.11, 428.3 işini 25 Haziran tarihinde Alperen Oluk'la gerçekleştirdi Gülyelili. 10 numaralı Orki Muhammed Burhan Öncel'le çalıştı 20 Haziran'da. Çalışma sonucunda 1000'ini 1.09.6, 400'ünü 28 yaptı Orki. 640.2, 426.2 galobunu 25 Haziran tarihinde Cem Yılmaz'la gerçekleştirdi. 12 numarayla start alacak olan Saridus. 640.8, 427 galobunu 25 Haziran tarihinde Onur Şevket İrtiş'le gerçekleştirdi. 15 numaralı Aslan Kraliçe. 7. koşuya ait son görüntü. 16 numaralı Haspınar'ı Mertcan Akın'la çalıştı 24 Haziran'da. 600'ünü 41.8, 400'ünü 20.3 yaptı Haspınar'ı.
1 numaralı Best Friend 636, 423.7 galobunu 25 Haziran tarihinde Tuncay Altınkılıç'la gerçekleştirmişti Best Friend. 2 numaralı Döker Boz Sefer Soysal'la 636.7, 424 işini 25 Haziran tarihinde gerçekleştirmişti. 3 numaralı Dazzle Linus ekranlarda Feyzullah Avcı ile 25 Haziran tarihindeki galobunda 638.7, 425 yaptı bu isim. 852.6, 425.4 galobu ile ekranlarınıza yansıdı Rasko, Onur Gökçe ile 25 Haziran'da çalışmıştı bu safkan. 5 numara Rüzgar Çocuk. İçteki safkan hemen dışında ise Gurme var. 1201 17.2, 1000'i 102.4, 424 işini Hüseyin Şimşek'le gerçekleştirdi. İçte izlediğimiz Rüzgar Çocuk. 6 numaralı Cameron ekranlarda 849, 424.2 galobun 25 Haziran tarihinde Ferdi Kabada ile gerçekleştirdi Cameron. 9 numaralı Demented ekranlarda Mehmet Gönültaş'la çalıştı. 635.6, 423 yaptı 25 Haziran tarihinde Demented. 10 numaralı Doğu Bayazıt ekranlarda Ahmet Oluk eşliğinde ekranlarınıza yansıyan galobunu 25 Haziran tarihinde gerçekleştirdi. Rakamsal değerler Doğu Bayazıt için 849.8, 424.8 oldu. 11 numaralı Easy Victory Barış Topçu ile çalıştığı 25 Haziran'da 636.8, 400'ünü 23.8 yaptı bu safkan. Ekranlarınıza konuk olan bir diğer isim 12 numaralı İzmir'in Dağları. Mustafa Balık'la 25 Haziran'daki galobunda 636.6, 423.6 yaptı bu isim. 13 numaralı Speed Time Abdülkadir Öksüz'le 25 Haziran tarihinde 638.6, 425.8 yaptı Speed Time. 14 numaralı Speedy King 26 Haziran tarihindeki sprintinde 426.5 yaptı. Arif Okan Pazar'la çalışmıştı Speedy King.
15 numaralı Tanerhan Yasin İçsel'le ekranlarınıza yansıyan galobunu 25 Haziran tarihinde gerçekleştirdi. 850 424.4 yaptı. 16 numaralı Defneyir Alaaddin Küründük'le çalıştı. 636.2, 423.4 oldu. 25 Haziran tarihinde yapmıştı bu çalışmasını Defneyir. 18 numaralı Uçsuz Bucaksız Kenan Kirişçiler eşliğinde 848, 423.6 işini 25 Haziran tarihinde gerçekleştirdi Uçsuz Bucaksız. Bir İdman Pisti programında sonuna geldik. Her zaman olduğu üzere şansınızın asla ama asla peşinizi bırakmayacağı nice yarış günleri yaşamanız dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.